Dostlar selamlar. Ee, uzun zamandır böyle hasbihal ederek başladığımız, sohbet ederek, işte sizin halinizi hatırınızı sorduğum biçimde başladığımız bir av yapamamıştık. Bana bu tabii şey gibi geliyor, hani uzun zamandır orada işte ekranın karşısında olan beni izleyen insanlarla konuşamamışım gibi geliyor açıkçası. Diğer tür videolar yapay geliyor. Biraz böyle sohbeti seviyorum. Uzun zamandır böyle bir giriş yapamadım ama uzun zamandır tabii kıyı avına da çıkamadım. Surf casting avına. Önceki videolarımız çoğunlukla teknede geçti. Ondan sonra bir ara zıpkın avı yaptık. Onu izlediniz. Bugün ama hakikaten özlemiştim artık. Bir surf casting avı yapmak istedim. Hakkı abiyi aradım. Hakkı abi e, zaten tanıyorsunuz kendisini önceki videolarımdan. Sağ olsun o da hazır kıtaymış. Hemen atla gel çıkalım dedi vakitlice. Saat dört. Bugün cumartesi günlerden. Niyetimiz tabii hemen gidip Mera'ya gün batmadan yerleşmek ama e, yoldan daha yemimizi alacağız. Yiyecek içecek bir şeyler alacağız. Ve öyle bir trafik var şu anda. Daha Bornova'dan çıkamadım. Ağır ağır böyle birinci viteste yürümeye çalışıyorum. Gaziemir istikametine doğru yol çok dolu. Ee, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Mera için nereyi düşündük? Şu anda söylemeyeyim. Belki kısmet olur başka yere yolumuz düşerse oradan zaten bulunduğumuz yerin bilgisini veririm. Ee, o zaman Mera'da görüşürüz. Atlamadan izleyin. İyi seyirler. Karnımızı da doyuralım. Ondan sonra
He?
meramıza geçelim. Karnımızı da doyuralım diyorum.
Aynen birader.
Ondan sonra geçeriz.
Aynen.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Açıyı oynamıyor birader.
İğte kavşağındayız. Gülbahçe kavşağındayız dostlar. Rotayı küçük bahçeye çevirdik. Geçit çupralarından kıstırabilir miyiz diye. Şurada da bir burnumuza kokusu geldi. Karnımızı doyuralım deyince durduk. Hadi bakalım, balıkçı tayfası burada. İsmail Usta da burada.
Gel abi bir selam verelim bakalım. Ne yapıyorlar? Rastgele.
Eyvallah.
İsmail Ustam rastgele.
O, eyvallah abi. Ne haber?
Nasılsın?
İyi şükür, hoş geldiniz.
Tanıdın mı?
Usta ne yapıyor?
Hakkı ben. Oğuz'un arkadaşıyım. Abisiyim. Oğuz Üneler.
Ha, ha, ha şimdi oldu.
Kalıpçı, kurşuncu.
Ne haber abi?
Çok şükür. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi şükür, ne olsun.
Nasıl keyifler?
İyi. Kafa dinlemedeyiz.
Rastgele.
Rastgele.
Var mı bir şeyler?
Sağ olun.
Olacak.
Denizde var. Uğraşırsak.
Alcan.
Var ya, balık çıkıyor.
Arkadaşlar da buradaymış. Tam onları görüyorum. Siz de söylediler buradaymış diye.
He, he.
Geçerken de bir selam verelim dedim.
He. Ben dün sabahtan geldim. Tekneden indik, buraya geldik.
Gördüm story'yi ben seni de. Burayı
Tekne,
Yorgun değil misin ya?
açmışlar ya.
tekne yordu ya. Tekne içimizden geçti ya.
Hadi ya. Solugan değil mi?
Solugan değil, buraya hep esiyor biliyorsun. Soğuk haliyle.
Esiyor.
Yorgun değil,
Aynen.
Tekne normal abi.
yorgunsun ama bayağı bir yorgunsun. Normal.
Normal.
Allah kolaylık versin.
İki gündür işte engebeli arazide ne olacak?
<laughs> Doğru.
Tabii.
Doğru.
Balığa mı geldiniz? Gezmeye mi geldiniz?
Balığa geldik.
Balığa geldik de.
Arkadaşlar vardı. Onların yanına burada bir merhaba diyelim dedik.
Yemli at çek.
Siz de buradaymışsınız. Yok şey yemli.
Yemli yemli.
İyi.
Yemli yapacağız. Ya orada duracağız. Bakalım yapacağız bir şeyler.
Valla buralar çok e, takılma riski çok fazla ya şeyden dolayı. Bu derenin önünü açmışlar.
Hı hı.
Öyleymiş evet.
Yağmurdan dağdan bir sürü odun, ağaç, çalı, çırpı ne varsa gelmiş buraya.
Odun aynen aynen aynen. Aynen.
O tarafı düşündük de arkadaşları görmeden geçmeyelim dedik.
Biz orayı düşündük. Orada kalacaktık.
Yani ben kurulduktan sonra fark ettim.
Dedik arkadaşlar buraya ben öğrendik, siz de buradaymışsınız.
O taraftan bilseydim ben de o tarafa geçerdim.
Evet.
Siz de burada. Hadi gidelim, hem İsmail oradaymış hem arkadaşlar ziyaret edelim dedik.
İyi yapmışsınız abi, iyi yapmışsınız.
Onlara hem merhaba dedim hem biz onlara merhaba diyelim dedik.
İyi. Bir şey lazımsa söyleyin. Bir isteğiniz, ihtiyacınız varsa.
Teşekkürler, sağ olasın.
Eyvallah.
Buradayız sabaha kadar.
<laughs> Aynen.
Düşünmen yeter, sağ ol.
Aynen, sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Aldılar galiba bir şey var.
Ha bak aldım.
Ha bak burada bak ya.
He, rastgele sana. Bak o bizim şansımız ha.
Evet. Ayağımız uğurlu mu geldi?
Rıfat hocam bilir bunu ya.
Sarpa sarpa.
Bakalım.
Rıfat hocam bu ne balığı ya?
Bakalım hemen. Sarpa aynen.
Sarpa ya.
Sarpa, ben ilk tahminim sarpaydı.
Sarpa balığı ama boyu çok güzel.
Boyu çok güzel.
Bence bu alınır.
Güzel bir sarpa geldi. Rıfat hocamın nasibiyle
Ayağı uğurlu geldi.
Ayaklarımız uğurlu mu geldi?
Utkucuğum hoş geldin,
ayakları uğurlu geldi.
<laughs> Hoş bulduk.
merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsın? Teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Utku ben.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldin.
Hakkı ben.
Böyle dışarıdan bir tutalım mı?
Utku be abi. Ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba Hakkı, hoş geldin.
Rıfat abi, onda YouTube kanalı var.
Nasılsın?
Balık denizde.
Evet. Güzel balık.
Evet evet.
Güzel balık. Sen geldin. Balık geldi.
Bunlar niye geldi bu arada?
Gırgır mı o, ne bu ya?
Ya yem yem şey aynen tur teknesi ya.
Değil, değil.
Ne alaka buraya geldi?
Balık turu.
Teknede bir problem olabilir. Belki onun için kıyıya yaslamış olabilirler.
Bu arada arkadaşlar
Yok ya, çapa atıyorlar ya. Av yapacaklar orayı.
Evet, av yapacak burada.
Burada av mı yapacak?
Ulan balık olsa biz tutarız.
Evet bak, demek ki adam gördü burada balığı. Sonlarda geldi buraya bak.
Burada av yapmaz herhalde ya kıyıdan.
Vallahi çapa attı.
Vallahi çapa atsan.
arkadaşlar şöyle biraz Şöyle yapalım ben o zaman.
E, çapa atarsa buraya, siz de buradan kurşun atın oraya.
Şimdi güzel misafirimiz uzun boylu. Bu bir ip yapmış.
Yok artık ya.
Bu arada misafirlerimizi de gösterelim. Osman geldi.
Hemen.
Osman geldi. Sen ışığını bir kapat bakalım.
Osman bizimle.
Evet.
Osman bizimle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onlar balıkta.
Onlar balıkta zaten bizimleydi.
Onlar balıkta. Utku, Ahsen.
Evet.
Rıfat ustamız geldi.
Balık denizde.
Balık denizde.
Hala denizde.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bekliyoruz bakalım.
Balık artık kıyıda.
Ne olacak? Ha, şimdi bir tane çıktı, evet.
<laughs> Aynen öyle. Av yapacağız. Ortamı kurduk. Şimdilik durumlar böyle. İyi seyirler arkadaşlar. Devam ava.
Rast gelsin.
Şu ortamımızı da göster ama.
Aynen.
Evet doğru.
Çok güzel oldu.
Burayı ne yapmışlar değil mi Hakkı abi?
Nasıl sarpa ya?
Ya burayı dalga yapmış birader.
Bunu dalga mı yapmış?
Tamir etmekte zorlandım ha.
Ha, bunu dalga yapmış.
Boyu çok güzelmiş ya.
Ben yattı bu yedi yattı. Ben bunu bir saattir ellemiyorum neredeyse var ya.
Ona zıpkın atılır ya.
iki üç kere sarı çizgilerini görmedim ilk baş. Sa- şey melanur sandım ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Sarpayı bir kere
Ben uzaktan direkt yapar
Evet.
denedim yemeği.
zannettim.
Beğenmedim ya.
İçini temizlersen hemen yine tüketilebilir.
Abi çok kokuyor.
Ama böyle bırakma.
Ama fileto yapabilirsin onu.
Aha gözüme girdi dur.
Vallahi fileto yap onu.
Evet.
Yeme, fileto yap.
Salarım diyorsan yine sen biliyorsun tabii de.
Dur bakalım bir. Bunu fileto yapabiliriz dediğin gibi.
Fileto yap, fileto yap.
Evet, olabilir.
Oraya koy o zaman. Biraz dursun.
Buyur Rıfat hocam ya.
Güzel ortam yapmışsınız ya.
Vallahi gel, buyur gel.
Arabayı nasıl soktunuz buraya?
Vallahi
Abi hoş geldiniz bu
Ha, şu yoktu tabii o zaman da.
şuradan kenardan girdik ama çıkarken inşallah sorun yaşamayız.
tam balıkla uğraşıyordum.
Önemli olan
İnşallah.
Buyurun oturun.
Valla e,
Böyle gelin ısının ya.
Biraz sohbet edelim, gidersiniz hemen balığa mı
Abi hoş geldiniz bu arada.
öyle yapalım o zaman.
kaçacaksınız?
Süper abi.
Öyle yapalım. Hoş bulduk.
Elim ıslak.
Olsun olsun.
Hoş geldiniz, memnun oldum tanıştığımıza.
Hoş bulduk. Ben de çok memnun oldum.
Biz böyle ortamı kurduk.
Gel gel Rıfat hocam buraya.
Sırf sizi görmeye geldik.
Merhaba.
Eyvallah.
Yoksa biz aslında çoktan geçmiştik şeye, karşıya.
Hı hı.
Ee, yani orası mı burası mı diye bakınırken işte sen döndün, çevirdik
Evet.
Rıfat abi benim şarjım bitmiş bu arada.
arabayı.
Telefon şimdi şarjda. Kusura bakma.
Hı hı.
Şu odunları çektim bak.
Sorun değil.
Şunlar var ya. Bak.
Şimdi İsmail de söylüyor ya. Şeyi açmışlar ya, çay ağzını. Her yer odun diyor.
Aynen öyle. Kesmişler orayı.
Hı hı.
Bunu nasıl yapacağız ya? Bunu bir kovaya mı koysak?
Kovaya koyman lazım.
Oraya biri sörf kurmuş bak. Ateş yakmışlar. Şu düzlüğe kurarız tripodları. Bak şu düzlüğe kurarız tripodları.
Şuraya düzlüğe. Birimiz o teknenin yanına, birimiz şuraya. Düzlüğe kurarız. Arabayı da şuraya kadar geri geri veririz.
Bak. Aynen arabayı böyle geri geri verdin mi?
Hı.
Ya da arabayı nasıl esiyor birader, bak böyle esiyor.
Evet. Geri geri de koysak keser o bizim rüzgarımızı.
Tamam.
Malzemeyi rahat alırız içinde.
Tamam, bir tripod oraya koyarız. Birini buraya koyarız.
Aynen.
Bence de. Şimdi teşkilatımızı kuralım birader.
Ateşimizi de yakarız. Ateşimizi şöyle çukura yakarız şuraya.
Tamam. Tamam, buraya yapalım.
Önce bu tahta kırıklarını yakarız abi.
Tabii tabii. Tabii.
Zaten ateş kendine geldi mi? Ne atsan artık götürür yani. Denize de yakınız. Kurduk tripodları. Attık oltalarımızı. Arabamız arkamızda. Daha ne olsun. Direğimiz de var lamba. Hadi bakalım. Önce ateşimizi mi yakalım diyorsun?
Kesinlikle.
Önce cam.
Dur ama öyle atarsan olmaz.
O bozulur.
Bozulur.
Tabii.
Yanmaz hayatım.
Ben şurada kırık tahta parçaları vardı da. Dedim onlar şey yapıyor.
Tamam, şimdi onu alevlendiririz. Güzel çamlar da var zaten orada.
Hı hı. Evet. Şu çalı çırpıyı da yakalım. Hem çöpler yanmış olur. O gayet basit. Tabii geliyorum. Bir dakika. Ateşimizi bir yandan <clears throat> besleyelim. Ölmesin. E, kış kışlığını gösteriyor artık tabii. Normal. Biraz daha böyle rüzgar sakinlerse tadından yenmez. Ateş ne güzel çıtır diyor ya. Çok keyifli be abi.
Evet. Şimdi köstekleri yapayım abi. Ondan sonra ateş. Şöyle bir kulaç bir kulaç yapmak lazım. Yem serbest olsun. Hayvan aldı mı yürümek isteyecek çünkü.
Aldı mı götürsün istediği yer.
Tabii yutana kadar fark etmesin misinayı.
Aynen öyle kardeş.
Şimdi dostlar, yemlerimi önceki avdan kalan şöyle göstereyim. Sardalya ve kalamarlar vardı. Bunları çok kalın oldukları için yemlik ayırdım. Beyaz yem gece hem parlar. Bunlar bu kutunun içinde sardalya, kalamar, sünnes, her şeyin kokusu birbirine karıştı. Umarım cazip hale gelmiştir balık açısından. Bunları mesela yem şişiyle şimdi takıp takıp atmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Evet. İlk yemim bu. Kalamar. Beyaz yem gece avında daha belirgin olacak. Levrek falan varsa merada, hatta bunu çupra da hayır demez ama levrek varsa özellikle iş yapacaktır diye düşünüyorum. Evet. Oltalarımız suda.
Evet dostum. Lambanı söndür, tepe lambanı.
Kafa lambasını söndürelim.
Ha.
Ateşimiz de yanıyor.
Bak. Oo.
Yıldız kaydı. Şu karşımızdakiler de olmasaydı sanki daha güzel olacaktı gibi ama. Bugün meteor yağmuru varmış.
Öyle mi?
Hakkı abi. Saat on gibi başlayacak deniyordu. Öyle bir haber okudum. Bak bir iki tane gitti az önce. Başlarsa bir görsel şölen.
Hemen çekim yaparız.
O zaman ışığı da kapatalım.
Tabii.
Daha net görürüz. Şu arkamızdaki ışığı kapatabiliriz istersen. Almış yatmış değil mi abi?
Aynen bir almış yatmış, hiç farkında değiliz daha, görüyor musun?
E, muhabbete daldık ateşin başında. Lidaki'ye bak. Oh maşallah. Şahane.
Güzel.
Şimdi balığı gördü ya kediler, başladı miyavlamaya.
Aynen öyle.
Ah gariplerim. Sardalya vereceğim, gel. Gel sardalya vereyim sana, gel. O dediğin gibi Hakkı abi üstünde olabilir bu.
Evet.
Bir bakalım.
Hadi bakalım, bak bakalım.
Rüzgar sandalyeyi de devirdi ya.
Geliyor birader.
Ateş bir şey attı galiba sırtıma ama İnşallah ceketi delmemiştir. Yok abi.
He? Kuvvetli atıyor değil mi? Biraz uzak otur istersen de. Evet dostlar. Karşımıza gelen şu gırgır tekneleri yüzünden maalesef av yapamıyoruz. Meralar bozuldu. Soğuk iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı. Odunumuz da bitti. Biz de dedik ki sağlığımızdan değerli değil. Yavaş yavaş toplanalım. Kaçalım. Şimdi toplanıyoruz. Yola koyulacağız. Bir kabalidakiyle avı bitirmiş olduk. Dostları ziyaret ettik. Güzel sohbet muhabbet ettik. Bugün de böyle oldu. Bu kadar oldu. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.